Evet arkadaşlar, kim daha oyununa başlıyoruz. Kim daha dağınık? Kim daha kıskanç?
Yavaş yavaş.
Kim daha toplu? Kim daha şımarık? Kim daha inatçı?
Dur bekle. Ben. <laughs>
Kim daha çok para harcar?
Ben.
Bak kendini biliyor hiç.
Kim daha sulu göz?
Bir dakika sakin ol.
<laughs> Kim daha komik?
Kızım. Komik.
Kim daha geveze?
Evet.
Kim daha cimri?
Cimri. Cimri. Aa.
Kim daha gıcık?
Ben.
Gıcık. İkisi de gıcıklaşabiliyor.
Kim daha tutumlu?
Abi.
Tutumlu.
Bu.
Cimri.
Kim daha oyun bozan?
Ben.
Oyun bozan.
Bismillah bir dur.
Ben. Ben. Bir dakika, yok o.
Nefes alayım.
O. Vallahi o. Ben oyun oynuyorum bir dakika
Kim daha
Ya ben ne bozacağım
ben.
huysuz?
oyunu?
Huysuz.
Huysuz ben.
<laughs>
<laughs>